Ya al işte M1 vuruyor ya. Çek M2'ni.
Abi M1 köle.
Godloop mu değil.
Ölüyor mu?
Yok.
Ölüyorsun gibi hissettim ben.
Buradan volt atacak değil mi? Atmadı lan, volt da atmadı. Ya.
Oha, palet harcadı.
Panik. <laughs> Panik moment. Adamla yan yana geçiştik, adam beni görmedi. Oğlum mind game yapacak sandım, ne bileyim. Aa, oyunu takılıyor.
Ben orada nasıl düşmedim anlamadım.
Ben de anlamadım.
Muhtemelen adam vurma diye düşündüm.
Paleti kırıyordur.